3.
Öyle iki paket
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
mum vardı.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bayağı bir kanal açtık ama bu bir daha kanal açacağız.
O iki paket sevmiyordum. İşte oradan bir tane de başkanımla beraber işte geldik.
İsmimiz biraz garip oldu hani Furkan Kerem Hayat Macerası diye.
Yani işte gelip yapsın orada. Ondan sonra geldik
Çünkü
Arkadaşlar
işte Bunları oraya koyduk.
arkadaşlar hiçbir ismi kabul etmiyor.
yaşam ve hayat
Biz de
Baktım saat oldu 2:30.
eğlenceli, sizlere video çıkarmak için elimizden geleni yapacağız yani.
Dedim benim yarım saatim var yok. Ben gideyim yani.
Sizler de bize video önerebilirsiniz.
Oradan Allah'a ısmarladık ettim. Oradan çıktım işte geldim.
Hani ne hakkında video çekelim, vlog mu gelsin veya da videolarımızın kamera arkası da gelebilir.
Nereye gitti? Erzurum'a gelmiştim ki aradım. Dedim ya niye etmiyorsun falan.
Şimdi kendimize hemen tanıtıma geçiyoruz.
Dedim kendi gele işte.
Şimdi hemen Kerem kendini
Orada oradan işte eve ineceğim zorladı.
bu arada
tanıtsın, sonra zaten ben tanıtacağım.
Ayakta bir şey yok.
arkadaşlar şey demeyin yani.
Demek ki inip çıkmalarda zorluk.
Gidip yok bunlar dışarı çekemeyin demeyin.
He, o ayak boşalıyor, boşalıyor.
Dışarıda da çekeriz, siz rahat olun ama zor vermeyin.
Yani güç alamıyor ayağında.
Mesela arkadaşlar evet hayır demek yok.
Yani şimdi attığımız zaman buna atarken
Birlikte öneri
Olur.
buna onun yanına indirirken boyalayabilirken boşalıyor.
bak. Mesela bunun gibi şeyler verebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar biz direkt sizi video
O Türkçe'de o birden dengesiz
Yok.
uzatmayalım hemen.
yuvarlanıyor ha.
Siz hemen bizim kendimizi tanıtalım size.
Tabii tabii. Yuvarlamak biraz
Siz de öğrenmiş olursunuz. İlk önce Kerem kendini tanıtsın mi?
Bu da var.
Hadi
Yine az
Varsa da
o zaman 3,
kaslar
o şimdi
2, 1
işte.
güçsüz ayak birden kırar, kaburgasını kırar,
geçelim. Evet arkadaşlar.
Yok, onu
kalçasını kırar.
Şimdi arkadaşlar ben önce
dengesini sağlar.
Biraz
Ama şimdi düşmesin.
kendimi tanıtayım.
O şimdi yaşlı adam o eskisi gibi kendini toparlayamaz.
Benim adım Kerem. Benim ikinci bir ismim de var aslında. Ama çoğunlukla Kerem kullanıldığı için
Düştü boynunu çaktı.
Şimdi ben 30 sefer belki 40 sefer söyledim bak baba şimdi düşmen hiçbir şeye benzemez bak.
Kerem olarak kullanırsanız daha çok sevinirim. Benim adım yani kısacası İsmail Kerem Çetin.
Düştüğün an düşün ki ben düştüğüm an benim ayağım kırıldığını zaman düşün.
Ondan sonra yaşım 2014 yılında doğdum.
Kırıldığını düşün bak.
11 yaşındayım.
Sen düşüyorsun ya düşen bakarım diye düşüneceksin.
Mart ayının 20'si doğum günümü kutlarsanız çok sevinirim bu
Ben
Kendisi de oradan
arada
düştüğüm an
aşağıda bir öteden yürüyecek hacı.
o gün. Neden bu kanalı açtık?
he, ben düştüğüm an ayağım kırılır diye düşündüğüne bak.
Çünkü bu kanalı normal çoğu
Senin var ya inan ki mahvolursun burada.
Ben şu an başından yürümeyecek aşağıda gelecek aklıma araba gelecek.
eskiden yaptığımız ta 2020, 2021 belki daha öncesi bile
Zaten
He, çeşmenin
olabilir.
16 yerde
O
orada iniyor.
Çeşmenin oradan böyle gel.
zamanlarki videolarımız vardı.
Bir evin basamağından aşağı
O anılardan
Ekrem sağ olsun.
inecek burada zorlanıyor.
biz de kanalı kurmaya karar verdik.
Giderken de oraya çıkmıyor.
Bir de memleketi alalım.
Aklım baktım ben yere çeşmenin oraya geçsin.
Memleket.
Düz ayağı yürüyecek.
Memleketim Erzurum.
Orada Ekrem gelir, orada biniyor.
Bir Koçköy.
Yavaş yavaş anam oğluna
Tamam, sıra bana geçelim hemen.
Erzurum İspir Koçköy. Evet şimdi Furkan geliyor.
millet orada
3,
3, 2, 1.
duruyor.
2, 1. Sıra bende.
Oradan bir adam yok.
Merhaba arkadaşlar. Kerem az önce kendini tanıttı. Ben çok heyecanlıyım yani konuşamıyorum.
Veya bir yerden zaten çantasına merdiven de yürümüyor.
Hepiniz belki 2022, 2021 pardon 2022 çoğu kişi tanımıyor zaten.
Asansöre biniyor, çıkıyor birinci kata.
Belki de hiçbiriniz tanımıyor.
Pasportu alıyor doktora.
Çünkü 43 abonemiz vardı, 33 abonemiz.
Doktor zaten seni görür görmez. Tamam diyor çantası servisi.
Kimse tanımıyordur yani. Ben size hiç lafı uzatmayayım, hemen söyleyeyim.
Geliyor sen yine aynı asansöre biniyorsun, yine çıkıyorsun servise. Yani basamak yürümeye yok.
İsmim Furkan Eren, soyadım Savaş. 13 yaşındayım. Erzurum İspir Koçköylüyüm.
Bir şey olmaz.
Erzurumluyum.
He yok.
İspir ve Koçköy.
Bir gün orada kalır, ötesi gün.
Tabii tabii. Zaten doktor dedi bak eğer burada şimdi biliyorsunuz 15 günden fazla sürüyor.
Neden bu kanalı açtık? Kerem'in düşüncelerini aldınız. Arkadaşlar nasıl diyeyim?
15 günde bir değişim bir şey olduğu zaman hiç beklemiyorsun burada.
Böyle YouTube izleyince YouTube kanalları bizim yaşımızdakiler böyle bayağı abone alıyor. Bazıları çok az alıyor.
Hemen geliyorsun. Şimdi ben orada yani 2-3 gün durmamın sebebi ya şu iğne olayı var ya, iğneyi pişman vuruyorum bak göbeğinden vuruyorum.
Bizim bir heves geliyor. Diyoruz ki belki olur. Belki olur düşüncesiyle açıyoruz. Sizler de bize destek olmak için abone tuşuna, like tuşuna, bir de o zil tuşunu tümünü açarsanız videolarımızdan ilk izleyen siz olursunuz arkadaşlar.
Düşün düşün ama diyor kollarımın arkasından vuruyorum. Şimdi bir gün dedi baba gele gelse falan biliyor babamın ayaklarını savaşmayı bulayı.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bize görevler vermeyi isterseniz kamera arkalarında videolarını dediğimiz gibi atabiliriz.
Bir 10 gün daha git gel ya niye geliyor niye geliyor? Ya kardeş ya buradaki işi bırakacak, orayla ilgilenecek.
Daha fazla lafı uzatmayalım. Bu bizim ilk de kanal
Ben burayla ilgilenmem, benim sıkıntım yok.
Arkadaşlar
Yani yeter ki iş olmasın.
açtığımız video yani.
Arkadaşlar YouTube'da gösteriyoruz, YouTube'da yayınlıyoruz. Hani isterseniz TikTok'ta yine yüzümüzü göstermeyerek, hani bir videoluk yüzümüzü göstererek farklı videolar çekebiliriz isterseniz.
Sen gidiyorsun, havada belki oyuncu yakalıyorsun, görüntü yakalıyorsun, şimdi bulma kalıyorsun.
Eğer kurarsak TikTok'tan biz size zaten haber vereceğiz.
Belki bir hafta, 3 4 gün kalıp geliyorsun. Ama sen gitsen de her bir atıyorum 10 günde veya da 20
Daha fazla lafı uzatmıyoruz arkadaşlar. Siz de bize destek olmak istiyorsanız dediğimiz gibi abone olup like atmayı unutmayın.
Alttan abone olun.
günde veya da ayda gitsen de 15-20 gün takılsan gelsen gezmeye keyfen şeyden alabilirsin kardeşim.
Alttan zil tuşunu tümünü ederseniz ilk videomuz dediğimiz gibi siz izlersiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.